Merhaba değerli takipçiler ve Survivor 2021 başladı. Survivor 2021 ile ilgili, ilk günüyle ilgili bazı söylemlerim olacak. Onun için çekiyorum bu videoyu ve size ilk günden favorimi söyleyeceğim. İlk günden 2021 Survivor'ını kim kazanır? Bana göre kimin kazanması gerekir? Bunu söyleyeceğim bu yayının sonunda. Gönüllüler takımına şöyle bir bakıyoruz. Bu arada gönüllüler <clears throat> 10'a 7 yendi ünlüleri. Ayşe, Emin, Hanzade, Sena Steven, Aleyna, Sultan Reşat, Uğurtan Yiğit, Yunus Emre, İlayda ve ünlüler takımında geçen sene yarışamayan, sakatlanan, elenen, ayrılan Meryem var. Pehlivan İsmail var. Pehlivan İsmail fena değil. Melis milli tenisçi Çağrı Atakan var. Hayrettin'i biliyorsunuz. Kendisi fenomen Hayrettin. Barış Galatasaraylı futbolcu. Milli basketçi Merve var. Batuhan var. Batuhan, Öykü Çeliker ve Cemal Hünal, ıssız adam. Şimdi bunlar içinde öne çıkanları da söyleyeceğim. Benim favorimi de söyleyeceğim. Ve Survivor'da dikkatimi çekenleri söyleyeceğim. 2021 Survivor'da Acun Ilıcalı bu sene yine şovunu yaparak başladı. Ancak Acun, şu kaskını tak lütfen motosiklet kullanırken. Bu senin artık karakter yapın oldu. Kask sevmiyorsun, biliyoruz, anlıyoruz ama kask hayat kurtarır Acun Ilıcalı. Allah korusun, Allah göstermesin. Güzel bir şovdu motosikletinle yaptığın. Güzel bir prodüksiyon kurmuşsunuz oradaki motorcularla birlikte. Emek verilmiş bir iş ve açılışa çok şey kattı o güzel prodüksiyon. Onun ötesinde Sharkbot, yani o köpek balığı şeklindeki müthiş müthiş Hydro Attack, onun adı Hydro Attack. Onunla yaptığın şov harikaydı, harikaydı. Saatte suda, suyun üstünde 80 kilometre hızla gidiyor ve suyun altında değerli takipçiler 40 kilometre hızla gidiyor. Suyun altına da girebiliyor ve dikey 90 derece aniden sıçrama yapabiliyor. Bu onu kullanan pilotun yapacağı bir hareket. Pilot kumandasıyla bunu sağlıyor ve yana, sağa, sola burkulma hareketleri yapıyor. Müthiş bir adrenalin salgılatıyor. Bunu Yeni Zelandalılar bulmuşlar ve bu aleti Yeni Zelanda'da göllerde bunun turizmini yapıyorlar.
130 dolar Yeni Zelanda doları buna binip bu hydro attack denilen hidro saldırı, ıslak saldırı, suyun içinde saldırı, sulu saldırı, ne derseniz deyin, köpek balığı botu da deniyor, shark bot. Kişi başı 130 dolara 15 dakikayla sınırlı, 15 dakika gezdiriyorlar. En küçük 6 yaşından küçükleri almıyorlar bu gezilere. 6 yaşından küçükler bunun içine binemiyor. Bildiğiniz Luna Park'taki o çılgın eğlenceler var ya, çılgın, başınızı döndüren, müthiş tempolu, müthiş yükselip alçalan hareketler yapan o oyuncaklar. Onların suyun içinde bir pilotla gidenini düşünün. Delice bir tecrübe. Acun Ilıcalı'da adrenalin müthiş. Ve başka bir özelliğini daha söyleyeyim. 110 kilodan fazla ağırlığı sahip olanlar binemiyorlar. Boy da en uzun 1.93 olması lazım bu Hydro Attack denilen bu makineye binebilmek için. Bunların 260 beygir gücü olduğunu söylemiş miydim? 260 beygir gücünde ve sıfırdan 80 kilometre sürate, en hızlı 80 kilometre gidiyor suyun üstünde. Sadece 3.9 saniyede ulaşıyor Acun Ilıcalı'nın bu çılgın makinesi. Acun Ilıcalı, sürette ne kadar meraklı olduğunu biliyoruz. Sen bulmayacaksın, arayıp bulmayacaksın da kim bulacak bu değişik aleti, değişik makineyi? Bir kere daha imzanı attın Survivor'ın açılışına. Acaba seneye ne yapacaksın? Seneye bunun üstüne çıkman lazım. Havada uçacaksın biliyorum. Sırtına takıyorsun o jet motorunu ve ellerinle kumanda ediyorsun. Havada geziyorsun. Onu yapacağını şimdiden söyleyebilirim. Çünkü başka bir çılgınlık daha ötesi. Bunun ötesi bir çılgınlık o. Bunun ötesi, bunun ayarında sayılır. Daha büyük bir şey yok. Emin Günenç çok sevildi. Survivor yarışmacısı ilk gün. Kızlar bayıldı özellikle. Kızlar bayıldı. Çok yakışıklı bulduklarını biliyorum. İyi bir performans gösterdi. Ve iyi de bir aurası var. İyi bir elektrik veriyor. İyi bir şeyi var. Cemal Can'a çok benzettiler onu. Cemal Can'a çok benzettiler. Batuhan'la Emin'in kapıştığında kimi tutacağımı şaşırdım. Kim Batuhan kazandı. Ve ben Emin'in de Survivor'da başarılı olabileceğini zannediyorum. Yiğit Poyraz 8 yaşından beri basketbol oynuyor. Bodrum'dan, buradan, Bodrum'dan kendisi Bodrumlu. Robert Koleji'ni kazanmış, mezun olmuş ve ondan sonra da Boğaziçi işletmeye girmiş. Üniversite sınavında Boğaziçi'ni yazmış, kazanmış ve mezun olmuş. Bravo vallahi, harika bir eğitim, harika bir background'u var. 1.80 boyunda kendisi ve 78 kilo. Çok sportmen bir kişi. Ağırlık kaldırıyor, koşu yapıyor. Boş zamanlarında sürekli olarak sporla ilgilenen bir çocuk. Bodrum'da büyümüş ve bir yıl Avustralya'da Boğaziçi'ni kazandıktan sonra Avustralya ile Boğaziçi değişim programı çerçevesinde Sydney'de bir sene eğitim görmüş. Ve 2 yıldır da ailesiyle birlikte tekstil işiyle uğraşıyor. Bazı Amerikan şirketlerinin, İtalyan şirketlerinin Türkiye temsilciliğini yapıyor. Yiğit Poyraz ilk günden Emin gibi, hatta Emin'den daha fazla takipçi, fan kazandı. Ve birçok insanın da favori listesine girdi Yiğit Poyraz. Ve Batuhan, onu biz Aşk-ı Memnu'da tanıyoruz. Bu arada Yiğit Poyraz katıldığı bütün oyunları kazandı ilk gün. Emin 3'te 2 yaptı. Yiğit Poyraz hepsini kazandı. Batuhan 3'te 1 yaptı. Batuhan'ı biz Aşk-ı Memnu'dan hatırlıyoruz. Orada küçük bir oyuncuydu. Öyle değil mi? Batuhan Karacakaya. Şimdi 23 yaşında. Yiğit Poyraz 26 yaşında bu arada. Ve Diriliş Ertuğrul da en son Engin Altan Düzyatan'ın canlandırdığı karakterin kardeşini oynuyordu. Ve Ertuğrul Gazi'nin karakterini oynuyordu. Aşk-ı Memnu'da Bülent Ziyagil'di biliyorsunuz 2 sezon. Sonra Umutsuz Ev Kadınları'nda ve bazı sinema filmlerinde de oynadı. İsmail Balaban'ı çok beğendim. Ne kadar efendi bir Kırkpınar şampiyonu, ne kadar efendi ve ne kadar hızlı. Ne kadar hızlı parkurda İsmail, o gövdeyle maşallah sana. Maşallah sana, milli güreşçi, Kırkpınar şampiyonu birkaç kere ve İsmail Survivor'da iş yapar değerli takipçiler. Ayağını sakatlayan Sancakay bizi o kadar korkuttu ki zannettik ayağı koptu. Ama o Metin Bey doktor ne kadar tecrübeli. Geldi 10 saniyede teşhisi koydu. Önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Buz tedavisi tamam dedi. Helal olsun bu Metin Bey'e. Acun Ilıcalı kimle çalışacağını bilmez mi? Lütfen bu övgümü Metin Bey'e ulaştırın. Helal olsun. Sancakay öyle bir kıvranıyor, öyle bir bağırıyordu ki zannettik ki bacağı koptu kızın. Zannettik ki dizi ters döndü, kasları yırtıldı. O derece böyle bir bizi korkuttu orada kıvranmasıyla. Metin Bey geldi, çöktü yanına 10 saniyede. 10 saniye sonra şöyle bir elleriyle muayene etti. O kalabalıkta, o gürültüde, o karanlıkta 10 saniye bile sürmedi belki. Şöyle bir elleriyle baktı, yokladı. Önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Buz tedavisi tamam dedi, alın kenara. Kenara biz zannettik ki ambulans çağrılacak hastaneye falan. Öyle bağırdı kız, öyle düştü, öyle yırtındı. Pardon şey oldu, döndü olduğu yerde falan. Kıvrandı, kıvrandı.
Yani bravo Metin Bey'e, Metin Kuş. Acun Ilıcalı'yı da kutluyoruz. Kimle çalışacağını biliyor. Sponsorlar çok. C vitamini, benim de kullandığım C vitamini çinko. C vitamini ve çinkoyu mutlaka her gün kullanın. Yani bu Survivor'a sponsor olan firma, benim de kullandığım bu vitamin firması, ürünlerini kullandım. Çok memnunum. Ama onun ayarında ve fiyatı ondan daha uygun olan başka firmalar da var. Yani onun gibi başarılı ürün üreten. Bu suda eriyen bu sponsor firmanın C vitamini ve çinkosu zaten o ürünüyle çok iddialı. En çok satılan dünyada ürünlerden biri o. Trendyol ne kadar güzel jest yaptı, değil mi? Uçakta paketleri açtılar filan. İlayda konseyde, İlayda gitti, öbür takıma geçti. Şimdi notlarıma bakıyorum. Batuhan, Poyraz ve Emin sosyal medyada 3 yıldız. Survivor 2021'in şimdiden 3 tane sosyal medyada kapışacak adayı. Bunlar içinde Poyraz biraz daha öne çıkıyor. Batuhan da biraz daha öne çıkıyor. Emin biraz daha geride ama Emin bütün yarışları kazandı. Öbür rakiplerine karşı. Melis 3'te 3 yaptı. Melis önemli bir yarışmacı olacağının altını ilk gün çizdi. Meryem öyle 3'te 2 yaptı. Bu 5 isim Survivor'da ilk gün öne çıkanlar. Emine diyorlar ki bir paylaşım yapmış kız. Bir kız takipçisi Emine Twitter'da yiğidim, yiğidim, heybetini gizli tut yiğidim. Duruşun çakalları korkutuyor. Bayılıyorum, bayılıyorum bu sosyal medyadaki yazılanlara. Aleyna ve Sancaka'yı çok sinsi ve itici bulanlar var. Bu şekilde paylaşımlar ya yapmayın. Çocukların ilk günden annelerin, babaların moralini bozmayın. Çağrı ekmeğimizin peşindeyiz abi diyor Çağrı. Notlarıma bakıyorum. Türkiye'yi ikiye ayıracak iki isim. Poyraz ve Batuhan. Böyle demişsiniz. Parkur süresi olarak en hızlı Steven. En hızlı Steven 48.36 saniye. Emin 52.64 saniye. 52.64. Poyraz 52.72. Batuhan 54.10 saniye parkur hızı. En yavaş gelen de hiç gelmeseydin Öykü. Öykü 85.08. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Hiç mi antrenman yapmadın?
Hiçbir antrenman yapmadın. Bir not daha almışım. Bu İstanbul'daki vedalaşmalarda Cemal Hünal'ın evinden çıkarken eşinin bakışları, kocasıyla birlikte Dominik'e gitti o bakışlar. O kadar hüzünlü, o kadar özlem dolu ilk günden bakıyordu ki Cemal Hünal'ın, ıssız adamın eşinin evinden uğurlarken kocasına bakışları beni çok etkiledi. Onu da size söyleyeyim dedim. Poyraz sert esiyor. Ben Poyraz'dan hoşlanıyorum. Poyraz sert esiyor. Poyraz bana doğru es, sert es, daha sert es. Yahu neler yazıyorsunuz be? Neler yazıyorsunuz? Kızlar Batuhan ile Poyraz'ın fotolarını yan yana koyuyorlar. Bu sene Survivor izlemek için nedenimiz var diyorlar. Aman Allah'ım kızlar, alemsiniz ya. Alemsiniz. Alemsiniz. Ve bu sene Hayrettin'e herhalde çok kişi gıcık olacak. YouTuber Hayrettin'e. Bence Hayrettin biraz sivrilecek gibime geliyor ve biraz da Survivor'da tepki toplayan bir kişi olacak. Az sevilen bir kişi olacak gibime geliyor. Reşat, bayılacak insanlar Reşat'a. Reşat iyi de koşuyor, hızlı da koşuyor ve başarılı da olabileceğinin altını çiziyor. Bakalım ne yapacak? Hanzade Acun Ilıcalı'nın yanında çalıştı yıllarca, 5 sene. O kutu açma yarışmasında var mısın yok musun da yarışmacıydı. Öyle tanıştılar Acun'la. Sonra Acun Medya'ya girdi. Acun Medya'da çok başarılıydı. Bir ara Acun Ilıcalı'nın sağ koluydu, eli ayağıydı, asistanıydı Hanzade. Ve Survivor'da 5 sene Survivor'da hizmet etti. Her sene, o zaman Dominik'te değildi değil mi? Hangi ülkedeydi? O ülkeye her sene gitti geldi ekiple beraber. Orada rahatsızlandı maalesef. Orada çok hastalandı Hanzade ve ayrılmak zorunda kaldı. İşten ayrılmak zorunda kaldı. Sonra iyileşti, evlendi, tekrar sağlıklı oldu, mutlu oldu, hayata döndü ve en büyük dileği Survivor'da yarışmakmış. Acun Ilıcalı ile konuştu, kendisini ispat etti seçmelerde ve Dominik'te yarışıyor Hanzade. Hanzade'ye de başarılar dileyelim. Şimdi benim Survivor'da favorim, şimdiden söylemem Bana uyar, bana yakışır. Beni en çok etkileyen duruşuyla, tavırlarıyla, arkadaşları içindeki ve kendine güveniyle, yarışmadaki gayretiyle Survivor öncesi hazırlandığı videoları izledim. Poyraz eğitimiyle, kültürüyle, birikimiyle benim Survivor favorim ilk günden Yiğit Poyraz. Bir aksilik olmazsa, Allah'tan bir mani olmazsa ve her şey akışına uygun şekilde devam ederse, daha önlerinde 6 ay var. Kaç ay var? Ocak'tayız. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, 6 ay. Poyraz. Peki, beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz kanalıma abone olun, olur mu? Her gün Survivor çekmek istiyorum. Görüşmek üzere.